Hepinize merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Babam ne yapıyor? Merak ediyor musunuz?
Evet.
<laughs>
Akıntıya kürek çekiyorum desem inanmayın. Şimdi zeytin ağaçlarımız uzadı. Zeytinler böyle tırlar kapıda bekliyor ama biz alamıyoruz. Niye? Çok yüksek.
Çok yüksek, toplayamıyor.
Evet, toplayamıyoruz. Ziyan oluyor. Onun için biraz boylarını kısalttık. Gösterebiliyor musun Seda? Bak şu dalın ucu kesilmiş mesela.
Daha da kısalması lazım ama zamanla şu alttan yapraklar uzasın dallar ki keselim üstü.
Onun kesin. He, olsa dükkan senin de. Evet.
Şimdi de babam onları odunluk küçültüyor.
Bunlar mangalda çok güzel yanıyor zeytin.
Yanıyor.
Şey yapacağız bundan. Patates kızartması.
<laughs> Yaprakları falan çok güzel yanıyor zeytinin.
Evet, korkunç yani. Ateşi değdir değdirme. Hırt dedi yuduk hemen tutuşuyor.
Şunları falan hep kısalttım. Ondan sonra dün bunları kestim, kısalttım. Şimdi de babam onları küçültüp şey yapıyor. Peki biz bugün ne yaptık? Babamla gittik, fide aldık. Onu göstereceğim size. Sonunda ekimlerimiz başlıyor. Yaşasın. Yaşasın. Size neler aldığımı göstereyim. Nereye dikeceğimi göstereyim. Hadi bakalım. Evet, şu an seranın içindeyiz. Şimdi yeni aldığım fideleri seraya ekmek istiyorum. Neden? Çünkü daha önümüzde Mart soğuğu var dediler. Mart'ta ne olacağı belli olmaz. Seranın son halini size göstermemiştim. Şimdi şu ölen domatesleri de maalesef onları kökleyeceğim. Şunları dikmiştim. Bu da domateslerim öldü. Onları kökleyeceğim. Şimdi şu arkadaki boş yerlere işte biber dikeceğim. Ondan sonra domates almadım. Çünkü domatesi şu kendi domateslerimizden tohum çıkarıyorum. Şekil A'da görüldüğü gibi. Çok şükür. İnşallah diğer tohumlar da çıkar. Daha çok çıksın. Yavaş yavaş çıkıyorlar. Bakın. Onları tohumdan. Aslında filizden yapacaktım da filizlerim hep öldü. Bakın buraya ayırmıştım. Şeyden uç filizlerini kırıp da buraya şey yapınca toprağa onlar kökleniyor ama işte soğuk yediler, o yüzden öldüler. Bunlar artık maalesef geçmiş olsun. Jortingenstraße <laughs> oldu. Ot çıkmış onun yerine. Şimdi bunları akıl edemedim ya. Saksıları eve koysaydım don yemezdi. Yani şeyin içinde olmasına rağmen arkadaşlar, bu seranın içinde olmasına rağmen don yiyorlar. Normalde profesyonel seracılar soba yakıyor seranın içinde. Benim öyle bir imkanım yoktu maalesef. O yüzden böyle bir şey yaşandı. Şu gördüğünüz çuvallarda işte budadığımız ağaçlardan falan daha önce videoda çekmiştim. İşte çamdan kestik. Belediye gelip çam kesmişti ya, onun işte dallarını falan yine tutuşturmalık şey yaptık. Koyacak yer yok, o yüzden buraya koymuştuk.
Ayrıca da geçen sene ısırganlarımı yolup atmıştım. Bu sene bütün ısırganları toplayıp güzelce ilaç yapacağım. Çünkü yaza ısırgan kalmıyor. Bakın hep böyle kışın her yerden ısırgan çıkıyor. Bu ısırganları toplayacağım ve güzelce ilaç yapacağım. Şöyle kendimi göstereyim istedim size. Geçen seneki tecrübelerimden faydalanarak bu sene biraz daha güzel şey yapmak istiyorum. Mesela sera içindeki düzeni ona göre sağlayacağım. Uzun domatesleri, uzayıp gidenleri arkaya, kısaları öne ekeceğim. Çünkü arkaya hep diplere soğan ekmiştim. Sonra domatesler kocaman oldu. Arkadaki soğanlara ulaşamadım. İşte bunlar hep tecrübe. Bu tecrübelerimden faydalanarak şimdi ona göre seranın içine ekim yapacağım. Ayrıca da şeyi söylemek istiyorum. Aa, dal girmiş, seranın naylonunu delmiş. Gösterebiliyor muyum şuradan? Bakın şurada dal girmiş. Naylonu delmiş. Neyse. Şimdi sera aslında burada çok elzem değil bence. Şöyle ki yazın zaten sıcak oluyor. Burada sıcak mevsimde çok uzun. O yüzden de dışarıda da rahatlıkla şey yetiştirebiliriz. Kışın sera aslında kışın sebze meyve yetiştirmek için gerekli burada. Ve ama yine de soba yakmak lazım içinde. Yani her türlü don oluyor. Ne olursa olsun seranın içinde de donuyor. Ama şöyle bir avantajımız var serada. Şimdi mesela önümüzde Mart ayı var. Şu anda biz Şubat'tayız. Şimdi ben aslında hava çok güzel. Hangi fideyi dışarıya da eksem şu anda olur bu hava böyle giderse. Ama işte Mart'ın ne olacağını bilemediğimiz için seranın içine dik dediler. Seranın üstüne işte bir şey örtüyormuşuz. Ne bileyim battaniye gibi filan. Belki ona da gerek kalmaz. Seranın içindekiler kurtuluyor. Mart'tan sonra da dışarıya ekeceğiz biberi, domatesi falan. Yani şu aralığı kurtarmak için, yani daha erken fidelerimi büyütüp daha erken domates, biber yemeye başlayabilmek için sera bir avantaj. Tamam mı? Şimdi hadi başlayalım, fidelerimizi ekelim. Çok heyecanlıyım, böyle çok zevkli bir şey. Fidelerin tanesini 1,5 liradan aldık. Bayağı bir çok fide aldık. Galiba 180 lira ödedik. Neler aldığımızı şimdi size göstereyim. Evet, şimdi şöyle çıkaralım yavaş yavaş, teker teker. Maydanoz aldım biraz. Aslında maydanozum vardı ama bakın şurada ileride gösteriyordum size. Birazcık don yedi, bir de seyreldiler. Onların aralarına maydanoz ekleyeceğim. Ayrıca şöyle kıvırcık şeyi aldık, fideleri şurada görüyorsunuz bunlardan. Bir de salatalık aldım bakın. Ha, bu biber, bu da şey kırmızı Charleston biber. Sonradan iki tane ekleme yaptık parayı yuvarlamak için. Ondan sonra Şu biberlerimi çıkarayım bir. Önce biberleri ekeyim. Şarkı çekil lan. Biber salatalık. Bunlar tatlı kıl biber. Biz tatlı biber seviyoruz. Ve diğerleri de şunlar da hep tatlı kıl biber. Bir sürü aldık. Ve işte kıvırcık ve de salatalık. Bunların hepsini bir seranın içine ekeyim. Ondan sonra da yani Mart'tan sonra tekrar fide alacağım. Onları da seranın dışına ekeceğim. Ayrıca da işte o arada da domates tohumlarım büyür. Domateslerimi de ekerim. İnşallah bu yaz da böyle gider. Bu arada size şeyi göstermemiştim. Ben size göstermediğim bir zamanda şöyle tel boyunca, şöyle geniş açı yapayım. Şöyle tel boyunca bezelye ekmiştim. Bezelyelerim büyüdü. İnşallah yavaş yavaş çiçek açmaya da başladılar. Ondan sonra bakın çiçek açmış şurada. Gördünüz mü? Çok tatlı ya. Bayılıyorum. Bak orada da çiçek açmış. Bazı yerdekiler çok büyümedi. Aslında şöyle sona kadar ektim. Telin sonuna kadar bezelye ektim. Biraz onları da bağlamam lazım. Ve gördünüz mü şeyi de bakla ektim. Baklalarım kocaman oldu. Artık yavaş yavaş onlar da çiçek açmaya başlar. Bakla yemeye başlarız. İşte böyle kışın da burada böyle oluyor. Şubat dedim mi güneşler başlıyor. Çok şükür yani
Seda, dutun yapraklarını göster.
güneş açınca da benim moralim düzeliyor. Kendimi iyi hissediyorum. Bu arada yeni dünyalarımız da bakınız meyve vermeye başladı. Yani meyveleri oluşmaya başladı. Geçen sene hiç yeni dünya yemedik. İnşallah bu sene olur. Maşallah deyin arkadaşlar. Vallahi geçen sene hiç olmadı. Dökülmezse, o şey olmazsa yeni dünyamız var bu sene. Ve de tata baharın müjdecisi yaprakları, dutun yaprakları çıkıyor. Artık bayağı net bir şekilde görülüyor ama şu an kamerada görünüyor mu orasını bilemiyorum. Bakın hepsi yaprak verdi. Ters ışık oluyor. Neyse şimdi biz konumuza dönelim. Ben şimdi şu fideleri ekeyim. Fideleri ekmek için seranın içini bir ayarlayayım. Ben dünden yabani otları yolmuştum. Ondan sonra bak şuraya attım yere. Ondan sonra bir nereye ekeceğimi de karar vereyim. Yine herhalde şuraya ekmiştim geçen sene ama bu sene de öyle bir şey yaparım. Şöyle arkaya şuraya ekeyim, şu tarafa bu sefer. Şunların arkasına kıvırcıklarımı gösterdim mi size? Kıvırcıklarımı Bilay verdi sağ olsun. Aynı o yeni aldığımız gibi miniciktiler. Herhalde yalnız şey istiyor bunlar ya. Biraz hızlı büyümediler. Gübre istiyor olabilirler. Gübre vermek lazım galiba. Şu bir tek çok iyi büyüdü. Onun dışındakiler öyle aşırı hızlı büyümediler.
İşte böyle. Neyse ben şimdi şu karşı tarafa biberlerimi ekeyim. Bu arada şu ısırganları gübre olarak toprağa, fidelerin dibine ekmeye karar verdim. Bu bilgi sonradan aklıma geldi. Böyle bir imkanımız da var. Yani bunlar çok güzel gübre oluyormuş. Ayrıca da yoncalar da çok güzel azot kaynağı. Daha önce şuradan yonca yolmuştum şuralardan. Şimdi onlarla birlikte ısırganları elimi ısıttırmadan şey yapacağım. Şöyle hafifçe şurayı çapalayarak şeyleri, yine biberleri yan yana dikeceğim. Bakalım inşallah güzel olurlar. Haydi bakalım. Şimdi şurayı görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Şurayı boş bırakıyorum ki önde de çünkü marullar var. Şuradan şöyle gelebileyim diye, biberlere ulaşabileyim diye. Şimdi şu sıradan ekmeye devam edeceğim. Hadi bakalım. Dur. Çay molası verdik. Babam ne yapıyor yine?
Dolapta unuttuğumuz mu diyeyim? Bir türlü elimizin değmediği narlarımız varmış.
Elimizin değmediği. Evet.
Bir 10-15 tane kadar.
Onları çırptı.
Onları çırptım.
Şimdi suda beklet.
Şimdi şeker de bekledi.
Ay su ne ya? Şeker de bekletti.
Şimdi bol limonlu
Şekerlendirdi.
Şeker çok az zaten.
Evet.
Marmelat yapacağız inşallah.
Marmelat yapacağız yine.
Geçen bir yaptık, çok güzel olmuştu.
Evet.
Sanırsam belki inşallah umuyorum. Gene aynı olacak diye içimiz olursa bizimdir, olmazsa elindir.
Bu da çok güzel olur. Olur olur. Olur olur artık. Öğrendik.
İlmini aldık ya.
Aynen. Hava bulutlu biraz bugün. Ama çok güzel yine de.
Bugün Cemre düşmüş.
Bugün mü düşmüş?
Onun tabi tabiat savaş veriyor şimdi.
Hı. Hı.
Soğukları kovuyor, sıcaklar giriyor.
Cemre'yi kaldırmaya uğraşıyorlar.
Evet.
<laughs>
Muz yedik, attık. Muzun kabuğuna basmış Cemre, ayağa kaymış düşmüş. Hayırlı düşmeler olsun, ne diyelim şimdi. Önümüz yaz inşallah.
İnşallah, çok şükür.
Yani yeter artık, kabak tadı verdi. Biz burada böyle, onlar oralarda ne yapıyorlar?
Kim bilir.
Gerçekten merak ediyorum. Bizim tayfa Ankara'da.
Summer is coming mi oluyor?
Evet, summer is coming.
Vay.
Yaşasın. Oo, harika.
Değil yani.
Hadi çayımı içeyim ben de.
Hadi iç bakalım, afiyet olsun, yarasın dostum.
Gari. Yarasın. Evet. Şuraya şöylece biber diktim. Böyle devam ediyor. Şu dip kısma ektim. Şuradakiler ısırgan otu falan. Bunları özellikle yolmuyorum. Çünkü videoda görebildiniz mi bilmiyorum ama açtığım çukura birazcık ısırgan otu, birazcık da yonca koyup ondan sonra üzerini kapattım. Şeyi de koyduktan sonra fideyi. Ayrıca da bir sürü biberim arttı. Bakın buralar full biber. Buradan daha herhalde iyi görünüyor. Bu arada saat akşam 6 oldu. Dolayısıyla işim yarım kaldı. Şu kıvırcıklar daha duruyor ve de şeyler duruyor. Şu hıyarlar da duruyor. Henüz ekemedim. Onlar yarına kaldı. Ayrıca da şu kalan biberleri saksılara ektim. Bunları da şeyin içinde büyüsünler. Burada seranın içinde. Sonra Mart'ı atlattıktan sonra bunları direkt toprağa, dışarıya ekeceğim. Çünkü yeterince seranın içine biber ektim bence. Ondan sonra daha fazlaya gerek yok. Şey yapacağım. Yani bu kadar yeter. Dışarıda zaten daha güzel oluyor. Kutunun içine şeker girdi, oynuyor. Gürültü oradan geliyor maalesef. Kudurma geldi Şeker Hanım'a. Neyse. Yağmur da başladı bu arada. Pırasalarım da büyümüş. Şunlar pırasa. İyice büyüsünler. Onları da koparacağım zaten. Burası açılmış olacak. Şurada bir boşluk bıraktım. Çünkü bu biberlere ulaşabilmek için. Önde de çünkü marullar var. Bu biberler uzarsa eğer bayağı böyle uzayacak. O zaman böyle dipten şuraya doğru getireceğim. Ortaya doğru. Artık akıllandım. Uzayan şeyleri öne dikmiyorum. Salatalık da dahil buna.
Salatalığı da şöyle dibe dikeceğim. Ayrıca da dışarıya yeniden salatalık alacağız sonra. Şu martı atlatalım. Şurada da tere tohumlarım var. Yani tere tohumlarımı ekmiştim. Uzamaya başlamışlar. Öyle tabii şu an hala bakımsız görünüyor. Bu arada yarına daha bir sürü iş kaldı. Şu domatesleri eve götüreceğim. Şu biberi de şimdi alayım. Bu tohumdan büyüttüğüm bakın şeyler bunlar. Neydi? Soğan. Soğan tohumundan çıkan soğanları tek tek alıp toprağa aktaracağım artık. Şöyle bir saksıdaydı. Ondan sonra yarınki işlerim bunlar. Soğanları toprağa aktaracağım. Salatalık fidelerini ve de kıvırcıkları toprağa ekeceğim. Yarın işim bu. Bugünlük bu kadar. Artık size ne kadarını çekebildim, kaç dakika video çektim bilemiyorum. Kaç dakika video çektim bilemiyorum ama şöyle serayı da göstererek arkamda serayla size video sonu yapayım dedim. Bu arada tişörte geçtim çünkü seranın içi gerçekten de sıcak oluyor. Bir de çalışırken iyi oluyor. O zaman bugünlük bu kadar. Şimdi artık yaz işleri, toprak işlerimiz başladığı için videolarım da umarım daha sık gelecek size. Böyle videoları, böyle şeyleri yapmayı çok seviyorum. Videosunu çekmeyi ve sizinle paylaşmayı da çok seviyorum. Bakalım inşallah bu ektiğim fideler de güzel olur. Güzel büyür. Onunla birlikte biber toplarız. Birlikte hasat yaparız. Umuyorum. O zaman bu videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Elimin toprağına bak. <laughs> Ne yapıyorsun kız orada sen? Ha? Ne yapıyorsun sen? Ne işin var orada? Gürültü yapıyorsun, ondan sonra videoya sabotaj yapıyorsun. Ha? Şımarık mısın sen? Boş kutu buldum mu hemen giriyor içine. Şımarık şey.